Dijital dünyada güvenlik deyince akla ilk gelen konulardan biri parolalar oluyor. İnternette kullandığımız her hesap adeta birer dijital anahtarla korunuyor. Fakat hayati öneme sahip bu küçük anahtarlar çoğu zaman zayıf bırakılıyor ve dijital suçlular için adeta bir davetiyeye dönüşüyor. Peki, yapay zeka ile oluşturulan parolalar gerçekten sandığımız kadar güvenli mi? Kaspersky'nin son araştırmasına göre, büyük dil modelleriyle üretilmiş şifrelerin büyük bir kısmı, modern yazılım ve donanımlar kullanılarak yalnızca bir saat gibi kısa bir sürede kırılabiliyor. Özellikle DeepSeek ve Llama gibi popüler araçlarla üretilen şifrelerin %87'si ve %88'i bir saat içinde çözülebiliyor. ChatGPT ise göreli olarak daha güvenli olsa da onunla oluşturulan şifrelerin de yaklaşık üçte biri bu teste dayanamadı. Bunun sebebi ise bu modellerin basit karakter kalıpları ve tahmin edilebilir dizilimler üretebilmesi. Örneğin 4 adet büyük harf, ardından 3 rakam ve bazen bir sembol. İşte karşınızda klasik bir yapay zeka şifresi. Ancak bu tür kalıplar siber suçluların geliştirdiği algoritmalar için neredeyse bir çocuk oyuncağına dönüşüyor. Güçlü ve benzersiz parolalar oluşturmak için her hesapta farklı parolalar kullanmak ve rastgele büyük küçük harfler, sayılar ve sembollerden oluşan en az 12 karakterli kombinasyonlar tercih etmek önemli. Ancak bunu manuel olarak yapmak hem zor hem de hataya açık. İşte bu noktada kriptografik olarak güvenli parola yöneticileri devreye giriyor. Bu programlar karmaşık ve tahmin edilmesi neredeyse imkansız parolalar oluşturuyor. Tüm kimlik bilgilerinizi şifreli bir kasada saklıyor ve gerektiğinde otomatik doldurma ve cihazlar arası senkronizasyon özellikleri sunuyor. Unutmayın, bir parola sadece karakterlerden ibaret değildir. Dijital kimliğinizin anahtarıdır. Güvenlikten ödün vermemek için parolalarınızı güncelleyin. Parola yönetim yazılımlarıyla koruma altına alın ve dijital dünyada güvende kalmanın tadını çıkarın.